Hayatınız boyunca öğrenmekten ve gelişmekten keyif almanızı diliyorum kızlar. Umarım hayat karşınıza sizin için en doğru rol modelleri çıkarır ve siz de bunun kıymetini bilirsiniz. Öğrendiğiniz her yeni şeyi dinlemek için de sabırsızlanıyorum. Sizi çok seviyorum. Hayatın Kullanma Kılavuzu. Kızlarıma söyledim, siz anlayın. Herkese tekrar merhaba. Görüşmeyeli umarım her şey yolundadır. Sesli mektuplara geri dönersek e, tekrar artan ilginiz için çok çok teşekkürler. Her zaman olduğu gibi hadi gelin şu algoritmaları bir hareketlendirelim. Bu mektuplar daha çok kişiye ulaşsın istiyorsanız beğenmeniz ya da yorum yapmanız lazım. Yeni mektuplar ve içerikler size bildirilsin istiyorsanız da takibi almanız gerekiyor. Başlamadan önce yine aklınızda olsun istedim. Şimdi yeni mektuba geçebiliriz. <laughs> Merhaba canım kızlarım. Geçen mektupta hayattaki başarı ve mutluluğu etkileyen birinci çevresel etken olarak yaşanan coğrafyadan bahsetmiştik. Şimdi gelin e, ikinci etkene, eğitim ya da okullar ve rol modellere bakalım. Eğitim şart deyimi sanırım dillerimize pelese, dil, deyimini dillerimize pelesenk eden e, Cem Yılmaz'ın iki binli yıllarda oynadığı bir atıştırmalık reklamındaki repliğidir. O zamanlar siz daha doğmamıştınız ve muhtemelen de daha sonra bu reklamı karşınıza hiç çıkmamıştır. Ama şimdi ben size bu reklamı seyrettireyim.
Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene. Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek, insan. Küçük yap bunları. Alo, katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a veren benim abicim. Adamlar geçen gün geldi, diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? İki bin tane hazır olacak. Sabaha sende iki bin tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar janjanlı olmamış.
Kımıldamayın.
Gel.
Topla, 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk, siz geldiniz abi.
Alın şunları, şunu da alın. Ne oluyor ya?
Beyefendi, taklit Doritos Alaturka yapmaya utanmıyor musunuz?
Eğitim şart. Kardeşim bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkarın. Hadi. Bir dakika. Doktor yaktın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar.
<laughs> Güzel değil mi? Gerçekten eğitim hayatın hacmini büyütüyor mu? Yoksa sadece bir diploma mı? Hayat denklemi tarafından bakarsak burada birazdan bahsedeceğim tarz bir eğitim olmaması hayat denkleminin hacmini, e, hacimini sıfırlayacak bir etki yapar mı? Yapmaz. Diğerlerinde olduğu gibi. Eminim yeterli eğitim almadan da hayatta çok başarılı ve mutlu olmuş örnekleri tarihi yeterince kazarsak bulabiliriz. Ama konuşacağımız diğer dış etkenler gibi eğitim de hayat denkleminin ürettiği hacmi olma ihtimalini yükselterek gereken zaman ve enerjiyi de azaltarak çok ama çok etkiler. Bill Gates, Steve Jobs, Mark Zuckerberg gibi üniversiteyi bırakıp, bu arada çok delikanlı abilermiş, Harvard'ı bıraktım, ben babama nasıl söylerdim düşünemiyorum bile. Dünyanın en zengin on insanı arasına girebilmişler. E, kitabı benim başarı tanımım için sadece küçük bir element arkadaşlar. Henüz dört boyutlu başarıyı ölçebilen bir birim olmadığı için var olan servet ölçümlerinde yardım alıyoruz. Ama bu arada diğer yedi kişi de bırakmadan ya da sayesinde de bu listeye girmiş. Örneğin Warren Buffett, Jeff Bezos, Elon Musk. Bu arada Gates, Jobs ve Zuckerberg gibi uzaylılara üniversite ne katabilirdi? O da ayrı bir soru. Eğitim sistemini eleştireceğim mektupları en iyisi ben siz mezun olduktan sonraya bırakayım. Hem siz dünyalısınız, bu konuya bence bu gerçekleri kabul ederek buradan devam edelim. Yani yukarıdaki kümede bile istatistiki olarak eğitim almış olmak ağır basıyor. Gelin daha geniş tabanlı araştırmalara da bakalım da akıllarda soru işareti kalmasın kızlar. O E C D ülkeleri analizi bin dokuz yüz doksan beş ve iki bin on beş yılları arasında yirmi altı O E C D ülkesinden elde edilen verilerin analizi daha yüksek eğitim seviyesinin daha iyi sağlık sonuçlarıyla ilişkili olduğunu göstermiş. Bu ilişki gelir düzeyi, sağlık davranışları ve sağlık hizmetlerine erişim gibi faktörlerden etkilenmekte. Yani sağlık davranışları, sağlıklı davranışlardan bahsediyorum. Spor, beslenme vesaire. O E C D'nin ayrıca başka bir araştırmadan daha bahsedeyim. Yetişkin becerileri araştırmasından yararlanılarak yapılan bir çalışmada yirmi üç ülkede on altı altmış beş yaş arası bireylerin üzerinde yürütülmüş ve hem eğitim süresi hem de bilişsel becerilerin Bireylerin kendi bildirdiği sağlık durumlarıyla pozitif bir ilişki içinde olduğunu göstermiş. Ayrıca kişiler arası güvenle ölçülen sosyal sermaye de bu ilişkide önemli bir rol oynamaktaymış. Yani sanırım bu çalışmaların tamamı eğitim şartı ya da en kötü ihtimalle çok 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 daha iyi olduğunu destekliyordur kızlar. Şimdi aklımızdan bu milyarda bir ihtimalle Mark Zuckerberg ya da Steve Jobs olma ihtimalini çıkarıp milyonlarca kere ispatlanmış istatistiğe doğru ilerliyoruz. Kapış? İtalyanca e, anladınız mı? Türkçe yazarsak böyle oluyor. Tabii bu yazılı dilde yaptığım bir şeydi. Videoda çok anlamlı olmamış olabilir ama her neyse. Yani <laughs> aynı şeyi Melis'ciğim süper modeller, dünyaca ünlü şarkıcılar ya da TikTok fenomenleri üzerinden de istatistiki olarak defalarca ispatlayabilirim. Gelin kendinize bu eziyeti etmeyin. Tamam babacığım haklısın deyin, öpüşelim, ayrılalım. Ya bir Elon Musk olmasam da benim hikayem de bunun kanıtı bence. Ben on bir yaşındayken bin dokuz yüz seksen üç yılında ailem ve ailem de benim denklemimi temelden etkileyecek bir dış seçim yaptı benim adıma. O günkü coğrafyalarını Rize'nin Pazar ilçesinde oturuyorduk, yaşıyorduk. Değiştiremedikleri için benim coğrafyamı ve okulumu değiştirdiler. Daha iyi bir eğitim alabilmem için o gün için oldukça radikal sayılabilecek bir karar verdiler ve beni Ankara'ya yatılı okula gönderdiler. Ailem yaptı diyorum çünkü o yaşta benim böyle bir seçimi kendimin yapabilmemi beklemek çok gerçekçi olmazdı. Hani hangi on bir yaşında çocuk anne babasından uzakta yaşamak ister ki, değil mi? Yani bu çok da e, çocuk, bir çocuktan beklenebilecek bir karar ya da vizyon değil. Biliyor musunuz? Ee, bilmiyorum ama benim iş dünyası, teknoloji ve jeopolitik haberleri stratejik açıdan ele aldığım oldukça da nüktedan bir blogum da var. Ee, The Sigmoid Rider adı da, yani benim kitabımla aynı isimde. Hayatımın ilk elli yılındaki ilgi alanlarım ve alakalı konular hakkında e, yazmaya devam ediyorum anlayacağınız. Merak ediyorum da bu blogun da videolarını yapsam acaba ilginizi e, çeker mi diye. Mesela geçen hafta neler vardı burada? İşte borsa dalgalanması vardı biliyorsunuz. İşte Trump'ın uyguladığı gümrük tarifeleri yüzünden Amerikan hisselerinde ciddi bir deprem yaşandı. Mesela Boeing yüzde on bir nokta yedi düştü. Tesla'nın değeri dört yüz milyar dolar azaldı. Veya genel olarak da otomotiv üreticilerini gerçekten sarstı bunlar. Onun dışında yapay zeka çılgınlığı Alakalı bir haberim vardı. OpenAI G P T dört buçuğu lanse etti. Kullanıcıları ve ben de dahil olmak üzere yani gerçekten çok büyük bir fark görmedik ve aslında bunun sadece bir abonelik modeli soygunu mu olduğunu sorguladım e, haliyle. Amazon, Microsoft, Google ise kuantum bilişim üstünlüğü için yarışlarını devam ettirdi. Ve yani kuantum e, computing, kuantum bilgisayarları nasıl etkileyecek hayatımızı, yapay zekanın gelişime nasıl etkide bulunacak vesaire, bunlara da biraz değindim. Bir de biliyorsunuz geçen hafta yine Kadınlar Günü vardı, National Women's Day. Bunu aslında gerçekten kutlandığı ya da şirketlerin bunu e, yapmalarının ne kadar samimi olduğunu, yoksa acaba P R için mi yaptıklarını biraz sorguladım. Onun dışında dünya politikası, jeopolitikle alakalı da işte Avrupa ve A B D arasındaki dış politikadaki belirsizlik, yani Avrupa'nın işte e, güvenliği artık daha bir özerkliğe mi gidiyor? Kendi NATO'dan bağımsız ya da NATO'nun üzerine kendi özerk ordusunu mu inşa edecek? Çin ve Kanada arasındaki ticaret savaşı ve bununla alakalı karşılıklı tarifeler ve <laughs> Marco Rubio'nun da e, alnında bir haç işaretiyle Kül Çarşamba, çarşı, Kül Çarşambası diye bir dini günü e, canlı yayında bildiğin televizyonlara röportaj verirken e, alnında tutmasıyla alakalı düşündüklerimi yazdım. Neyse, uzun lafın kısası, eğer böyle bir videoda ilginizi çekerse böyle videolar çekebilirim. Ne düşünüyorsunuz merak ediyorum. Lütfen bunu yorumlarda benimle paylaşın. Tabii sadece bu seçimi yapmak yeterli değildi. Benim de bir belli bir enerji ve zaman harcayıp iki tane ülke çapında sınavda yeterli bir puan almam gerekiyordu. Ben de o kısmı yaptım ve sonuçta Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'nde yatılı okuma hakkını elde ettim. Anadolu liseleri o zamanlar sadece büyük şehirlerde olan iki aşamalı oldukça zor bir sınav süreciyle girilen ve o günkü averajın çok üstünde bir eğitim veren devlet okullarıydı. Yani para ödemiyordunuz, sadece orada okumayı hak ediyordunuz. Herhalde eğitimde bugüne göre fırsatlar belki daha eşitti de diyebilirim.
Yatılı okul çok erken büyümemi, hayatımın sorumluluğunu erken yaşlarda almamı sağlarken, aynı zamanda da hayatıma seçilmiş kardeşler ve ömür boyu sürecek dostluklar kazandırdı. Bizim koğuş çok renkliydi. Aramızdan tanınmış gazeteciler de çıktı, artistler de, doktorlar da, mühendisler de çıktı. Harvard'a giden hem de bitirenimiz de oldu. Bu anlamda da ben çok şanslıydım.
Ekranda bu arada bazı aile fotoğrafları, yatılı okul görüntülerimi paylaşacağım. Ee, konuşmaya devam ederken e, umarım e, siz de <laughs> benim kadar eğlenirsiniz çocukken neye benzediğimi görerek. Ee, bu lise eğitimi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okumamın yolunu açtı. Aldığım mühendislik eğitimi bana analitik düşünmeyi, bir sorunu anlamayı, onun için en yaklaşık ve kabul edilebilir çözümü üretmeyi, bunu da en az zaman ve masraf ile en optimum ürünü ortaya çıkararak yapmayı öğretti. Ben de bu yetenekleri çalıştığım işlerde kullanarak harcadığım zaman karşılığı oldukça iyi bir gelir elde ettim. Ailemin benim adıma yaptığı o coğrafya ve okul seçimi kelebek etkisiyle benim bugün olduğum kişi olmamı, çekirdek ailemin bugünkü coğrafyasını ve sizlerin bugünkü okullarını da belirledi diyebiliriz. Özetle iyi bir eğitim sizi hayat denkleminde çok daha yukarı bir seviyeden başlatan önemli bir dış itici ve ekstra enerji kaynağı. Şimdi burada bir parantez açıp açıkçası bir İsviçre'deki eğitimden biraz bahsetmek istiyorum ben arkadaşlar. Ya burada çok enteresan bir şey yapıyorlar. Burada ilkokuldan sonra ortaokula geçerken çocukları ortaokulda üç tip sınıfa ayırıyorlar. R bir, R iki, R üç diye. R üçte okuyan çocuklar daha sonra kolej adı verilen buradaki liseye gidip oradan da üniversiteye gitmeye hakkına sahip oluyorlar. R bir ve R ikide okuyanlar ya yüksek okul ya da meslek liselerine yönlendiriliyorlar. Ve bu sayede ülke hem üniversite mezunu yetiştirirken hem de ara eleman ihtiyacını karşılıyor ve bunu da büyük bir master plan çerçevesinde yapıyor. Yani devlet her okullara ne alanda kime ne kadar ihtiyaç duyduğunu uzun bir planlama dahilinde bildiriyor. Ya bu bence açıkçası, yani ben çok saygı duyuyorum buna ve belki de Türkiye'de yaşadığımız şu andaki çok önemli bir sorunun da çözümü olabilecek bir şey. Yani Türkiye'de biliyorsunuz şu anda üniversite mezunu işsizlik oranı rekor seviyede ama ara eleman bulunamıyor. Yani Türkiye'de gereğinden fazla üniversite mezunu var ama teknisyen yok. Yani bence açıkçası hani tavsiyede bulunmak gerekirse Türkiye'de de buna benzer bir sistemin uygulanması çok iyi olabilir. Yani herkesin üniversite mezunu olması gerekmiyor. Herkesin yeteneğine göre bir meslek sahibi olması ve iş edinmesi gerekiyor. Neyse, bu açıkçası politik ve ne derler eğitimle alakalı tespitimi de yapıp yeniden konuya geri dönüyorum. Okullarda aldığımız eğitim dışında özellikle hayatımızın ilk beş yılında anne babamız ya da bizim bakımımızdan sorumlu kişiler beş ile yirmi beş yılları arasında da bunlara ek olarak öğretmenlerimizi, abilerimizi, ablalarımızı, büyük kuzenlerimizi, yaşadığımız ülkeye mal olmuş figürleri örnek alarak kim olmak ya da olmamak istediğimize karar veririz. Bu aslında bizim ilk hayat denklemi tanımımızı farkında olmadan yapmamızdır. O rol modellerin özelinde biz bir hayat tasarlarız kendimiz için. Ben kendi adıma hem yüksek öğrenim almış doktor ve öğretmen, hem de etik ve sosyal değerleri çok kuvvetli bir anne babanın çocuğu olduğum için ve beni canından çok sevdiğini bildiğim bir anne anne bana hayatımın ilk yıllarında baktığı için, ki Allah rahmet eylesin, ışıklarda uyusun. Benden önce bana benzer okullarda okumuş büyük kuzenlere ve çok kıymetli öğretmenlere sahip olduğum için çok şanslıydım rol modeller konusunda. Hem o zamanlar hem de iş hayatımda da kime benzemek istemediğimi anlamamı sağlayacak kötü modeller de oldu tabii ama onlara da minnettarım bütün katkıları için. Bunlara ekleyebileceğim birkaç önemli eğitim kriteri de herhalde şunlar olurdu. İlgi alanları ve yeteneklere uyumlu, kritik düşünce ve yaratıcılık temeli sunan, mümkün olduğunca kişiselleştirilmiş bir eğitim alabilmek, hayat boyu öğrenmeye, gelişmeye açık kalmak ve bundan keyif almak, growth mindset, daha önce de bahsetmiştim. Eğitimde sadece mesleğe değil, anlam arayışına da yatırım yapmak. Yani purpose driven learning diyebileceğimiz bir eğitim. Hayatınız boyunca öğrenmekten ve gelişmekten keyif almanızı diliyorum kızlar. Umarım hayat karşınıza sizin için en doğru rol modelleri çıkarır ve siz de bunun kıymetini bilirsiniz. Öğrendiğiniz her yeni şeyi dinlemek için de sabırsızlanıyorum. Sizi çok seviyorum. Babanız Fırat Çalışkan. on dokuz Ocak iki bin yirmi beş Cenevre.